Biz burada hayırlı bir iş yapıyoruz. Hırsızlık yapıyoruz. Hayırlı kurban işi yapıyoruz. Helal olsun.
Saç kavurma yapıyoruz. Güzel getir. Bir de saççı abim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Büyük baştan sonra hemen geçtik küçük başa. İlk çadırdan başlıyoruz. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce de sizlerden ricamız her zamanki gibi kanalımıza abone olarak bizi desteklemenizdir. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı bereketli pazarlarınız olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız abi?
Şükür şükür, kurban satmaya çalışacağız Allah izin verirse.
İnşallah Allah'ın izniyle abi. Nereden geliyorsunuz?
Konya Beyşehir'den geliyoruz.
Konya Beyşehir'den geldin. Abi gelir gelmez de abimiz hemen aldı iş herhalde.
He, bir tane bir oğlan
Sevdamızı yaptık.
Sevda yaptık.
he, yaptı.
Şükür.
Abi Allah kabul etsin.
Sağ ol Allah, sağ ol Allah,
Alan satan için hayırlı uğurlu olur
Sağ
Allah razı olsun.
inşallah.
olasınız.
Abi ne zaman geldiniz?
Bugün sabah geldik, arabamız daha hala burada duruyor.
Daha araba gitmedi.
Evet.
Kaç malla geldin abi?
120 malla geldim.
120 malla geldin. Abi mallarınız kuyruklu var, kuyruksuz var, karışık.
Evet.
İki de teke var herhalde. 2-3 tane teke var.
4 tane de erkeğim var.
4 adet erkeç var abi.
Burma.
Fiyat aralığımız nedir abi bizim?
Abi ben şöyle diyeyim. 8 ile 12 arasında.
8 ile 12 bin arasında değişmekte değil mi abim?
Evet. Evet. Evet.
120 hayvan getirdin. İnşallah abi tez zamanda satarsın. Karlı bir şekilde inşallah satarsın.
İnşallah, inşallah.
Yani zararla satman da bir anlamı yok.
Yo yo.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Abi isim neydi abi sizin?
Ahmet.
Ahmet abim, sizi de takdir ediyorum. Gerçekten Allah sizden razı olsun.
Nasip oldu, birinci biz aldık.
Tam kurbanlığa yakışır bir şekilde kurban aldınız.
Evet.
Ne abimizi yordunuz, bir şey yapmadınız. Allahu Teala kabul eder inşallah abi.
Evet, yerden anlaştık.
Amin amin amin. Cümlemize.
Abim kaç seneden beri geliyorsunuz buraya?
Ben buraya 20 seneden üzerinde geliyorum bu pazara.
Bu pazara 20 senedir geliyorsunuz.
Evet, belki daha fazlası var.
Maşallah. O zaman sana abone olmuş müşterilerin vardır şu an.
Bu abime daha çok önceden verdim yani.
Var var. Var. Daha önce de verdi bize bak.
Bunlar köyün yarısına ben verdim.
Her zaman alıyorsun abiden.
Ha, Naldöken köyünden geleni buradan alıyorlar genelde.
Abi peki niye her zaman abimizden mal alıyorsun?
Ya güzel, malları güzel. Güzel et veriyor. Lezzetli. Ondan onu tercih ediyor.
Lezzetli.
Biz gel.
Damak tadına geliyor değil mi abi sen?
Aha, onun için. Yani bak var çadırda, buraya geldik işte buradan %80 Almanya'dığımız buradandı.
Allah kabul etsin abi.
Oğlan da beğendi.
Abi peki müşterinin damağında tat bırakmak için bir çalışma yapıyor mu?
Ondan aldım.
Abi biz şöyle çalışma yaparız. Biz bu hayvanı yayarız. Yaylada güzelce son 60 gün kala arpayı dökeriz.
Evet.
Bizim malımız yaylım malı. Yaylada yayılır. Kekik, koruk bizde bol. İşte dememe gerek yok. Yıllarca benden mal alırlar. Ne derler?
Aha.
Tekrar yine gelirler. Çünkü bizim hayvanımızın lezzetini müşteriye sormak lazım.
Güzel güzel. Devamlı alıyor.
Abonemiz.
Abim teşekkür ettik.
Heh, bak ne diyor abonemiz. Ben teşekkür ettim.
Rica ederim abi.
Biz de teşekkür ederiz.
Rica ederim abi. Var mı bir istek, arzunuz, emriniz abi?
Allah'a emanet olun.
Eyvallah, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Çadır numaran kaç abi senin?
Benim 110.
110. Arkadaşlar abimiz 110 nolu çadırda. Abi selamünaleyküm, kolay gelsin. Değerli dostlarım, abimiz kuyruklu mal getirmiş Diyarbakır'dan.
Zom ile zom melezleri hayvanlar. Abi kaç hayvan getirdiniz? 100 adet hayvanla geldiniz. Fiyatlarımız değerli dostlar 9500 ile 10.000 arası değişmektedir. Şöyle hayvanları çekeyim, çekmeye özen göstereyim değerli dostlar. Görsellerini abinin çadır numarasını da alıp inşallah sizlerle paylaşırız. Düşünürseniz oradan ulaşabilirsiniz abimize. Abimiz 72 nolu çadırda değerli dostlarım. Arkadaşlar bu mallar da Muş'tan gelmiş. Sahiplerini arayacağız. İnşallah buluruz. Bulduğumuzda da gerekli bilgileri alırız değerli dostlarım. Bunlar da kuyruklu mallar. Malların içine girdik. Yakından çekme amaçlı değerli dostlar. Geçeceğiz abimize. Abimizden fiyat aralığı ve arkadaşlar çadır numarasını alacağız inşallah. Bunlar kuyruklu mallar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ak Karaman, Mor Karaman'da buluşmakta bunlar. Yer yine arkadaşlar İzmir, Bornova, Işıkkent. Dayım selamünaleyküm. Dayım selamünaleyküm abi.
Hoş geldin. Ve aleyne aleykümselam.
Abim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sen hoş geldin. Siz de hoş geldiniz. Sizi, evet, Muş'tan gelme, size kurbanlık getirdim.
Bunlar Muş'tan mı gelme abi?
Şimdiden Allah kabul etsin.
Amin inşallah. Abi inşallah hakkımızda hayırlısı olur.
İnşallah hayırlısı olur. Hayırlısı neyse olur. Evet.
Allah inşallah bitirmeyi nasip eder abi karlı bir şekilde.
İnşallah. Her zamanki hakkımızda hayırlı olan işlerin oldukları için inşallah bu da hayırlı olur.
İnşallah, inşallah. Hakkımızda ne yapılıyorsa, ne ediliyorsa ve biz ne kadar
Tabii tabii tabii. Biz zaten hayırlısını isteyeceğiz ki bize hayırlı gelsin.
bize ne kadar hayırsız geliyor ama bilin ki bir o kadar da hayırlıdır arkadaşlar.
Aynen inşallah.
Allahu Teala hakkımızda hayırsız olan bir şey başımıza getirmez diye düşünüyorum.
İnşallah. Amin.
Abi fiyat aralığımız nedir? Kaçta başlayıp kaçta bitiyor?
Fiyat 8'den başlıyor 10'a kadar gidiyor.
8-10 arası.
Evet.
Çadır numarası kaç abi?
106.
106.
Evet.
Arkadaşlar 106 nolu çadırdan abimize ulaşabilirsiniz. Bu mallara sahip olabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim abi. Arkadaşlar girdik 103 nolu çadıra. 103 nolu çadırda da bu mallar mevcuttur değerli dostlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Fiyat aralığı arkadaşlar 8000 ile 10.000 arası.
Arkadaşlar bu çadırda Ağrı'dan gelme genç bir kardeşimiz var burada. Selamünaleyküm abim.
Aleyküm selam abi.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Allah razı olsun abi.
Şöyle bir hayvanlar içine geçelim ya. Kardeşim seni bir tanıyalım.
Atilla Çay.
Hoş geldiniz. Ağrı'dan geldiniz herhalde.
Yok, biz buradaydık. Hayvanlar Ağrı'dan geldi abi.
Kaç hayvan geldi Ağrı'dan?
430 tane.
Burada 430 adet hayvan var abi.
Evet. 3 çadır da bize ait.
3 çadır size ait abi.
Evet.
Ya, hayvanlar ak karaman, mor karaman değil mi abi?
Mor karaman, Sivas hayvanı var.
Karışık, zon melezi var.
Karışık Var,
Yani doğu bölgesine ait ne kadar ırk varsa bu çadırda mevcut değil mi abi?
Evet abi, hemen hemen hepsi mevcut.
Abim kaçı satıldı hayvanların?
Vallahi abi 14'e satılan da var, 7 liraya satılan da var. Hayvana göre değişiyor şu an.
Hayvana göre değişmekte.
Evet.
Fiyat aralığımız nedir abi?
Fiyat aralığımız ortalama 10 lira. En düşüğü hemen hemen 7 liradan başlıyor. Pazarlık payıyla 6 liraya kadar inebiliyoruz. En yüksek malımız da 13 lira şu an. Vardı yüksek mallarımız satıldı.
13'ün üstünde olan var mıydı?
13'ün üstünde olan vardı. Karşı tarafta beyaz 14.700'e verdik onu.
Evet.
8 numaralı hayvan.
14 700'e 8 numaralı hayvan maşallah. 14 700'e yani 15 bin liraya kadar satılan hayvanımız oldu diyebiliriz yani.
Evet. 15 bine
Alan abimiz mutlaka pazarlık yapmıştır. 15 binden kırmıştır.
Yaptı tabii ya. Yaptı. Pazarlıksız hayvan olmaz.
Kaç senedir geliyorsunuz buraya abi?
Kaç senedir? Eskiden aşağı çadırlara geliyorduk. Buraya 2 senedir geliyoruz. 3 senemiz olacak. 3. senemiz olacak. Yani 8-9 senedir hayvan çadırlarına çıkartıyoruz mal.
8-9 senedir bu pazara geliyorsun.
Evet.
Hep bu pazar mı? Işıkkent mi abi?
Işıkkent pazarına 8-9 senedir geliyoruz.
Bir müşteri kapasiten oldu mu abi? Müşteri
Devamlı müşterim oldu tabi. Sürekli müşterilerim var. Misal 3 senedir 2 tane müşterim var. Geliyorlar. 8-9 tane hayvan alıp gidiyorlar.
Çünkü bir oturmuş müşteri olmadı mı 400 hayvanı getirmek akıl kârı değil.
Memnun kalıyorlar. Tabi. Onu göze alacağım.
Bitiriyorsunuz her sene.
Bitiriyoruz hemen hemen. Geçen sene de hemen hemen bu kadar getirdik. Bitti hemen hemen. Bir 50 tane falan kaldı. O da zaten yerimiz burada olduğu için bize fazla maliyet olmadı ama Allah doğudan getirip burada satmayanlara yardımcı olsun.
Satamayanlara gerçekten Allah yardımcıları olsun.
Satamayanlara.
Şimdi satılmadıkça adamlar doğudan geliyor. Burada ya ucuza veriyorlar.
Ya ucuza vermek zorunda adam 50 milyar tutup geri doğuya götüremez şu an.
Peki bu sene nasıl görüyorsun sen hayvanı, kurbanı yani?
Bu sene yüksek. Bu sene de biraz yani ekonomi biraz kötü olduğu için millet fazla mal alamıyor. Asgari ücrete bir maaşa bir hayvan alınamıyor yani. Güzel bir hayvan alınamıyor.
Arkadaşlar hayvanlar bunlar doğudan gelme ve çoğu kişi de diyebilir ya bu adam da kendisi kurban satıyor, ne iş var kurban pazarlarını çekiyor, küçük baş çekiyor. Arkadaşlar ben şuna inanırım, herkes kendi nasibini yer. Ondan sonra da arkadaşlar bütün İzmir'e de ben hayvan satamam.
Buraya yakın olan arkadaşlarımız varsa buradan hayvan alsın. Bana yakın olan varsa bana gelsin. Yani kim nereye yakınsa o oradan alabilmesi için arkadaşlar bu tür çekimleri yapıyoruz. Kardeşim 400 hayvan yemlemesi nasıl yapıyorsun ya?
Vallahi yemlemesi abi şu an hayvanları yeri getirdiğimiz için işkembe tutsun, karnları tok dursun diye sabah iki sefer, öğlen bir sefer, akşam iki sefer veriyoruz yem, saman, karışık.
Uzun yoldan geldiler.
Uzun yoldan geldikleri için. Öbür türlü zaten hayvan işkembe tuttuğunda günde 3 sefer veriyoruz. Bir sabah, bir öğlen, bir de akşam.
Kardeşimiz müşteriye bakmaya gitti arkadaşlar. Biz de kardeşimizden son olarak çadır numarasını alıp sizlerle paylaşacağız inşallah. Kardeşimiz gelene kadar da şu hayvanların görsellerini çekelim sizlere. Kardeşim devler buradaymış ya.
Evet abi, devler orada.
Devler burada ya. Maşallah. Abi en çok hangi ırk tercih ediliyor burada?
En çok
Mor karaman mı, karaman mı?
ikisi de tercih ediliyor ama en çok tercih edilen hayvan kısımları bunlar. Kangal hayvan ırkları hem göze geliyorlar hem etli oluyorlar.
Şunlar. Evet.
Hem de parlak oluyorlar, evet.
Kangal melezi olanlar. Aynen. Kaç kilo vardır abi o?
O canlı 80 ile 100 arası.
80 ile 100 arası.
Tam net bir şey veremem de
40 kilosu vardır onun bir eti olarak.
40'tan fazla 50 ile 60 arası var.
Abi çadır numaranız kaç?
88, 89, 90.
88, 89, 90.
Evet.
Maşallah kuyruğa bak.
Bak.
Hiç kuyruksuz mal yok sizde.
Var, 2-3 tanemiz var.
Var mı?
Misal bir.
Evet. İçlerinde var değil mi? Nadir de olsa.
Var, nadir de olsa 2-3 tane var. 400 hayvanın içinde var 2-3 tane.
Abim videonun sonlarına doğru geldik. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Vallahi eklemek istediğim bir şey yok. Ben yani bir şey kullanmıyorum, sadece Instagram kullanıyorum. Başka da bir şey kullanmam.
Çadıra gelsinler yeterli diyorsun.
Yani malımız satılsın. Nasibimizi alıp gidelim yeter.
Abim şurada çok devasal olan bir hayvan var. Onu da çekelim. Kaldırma kaldırma, rahatsız etme. Maşallah. Kaç yaşındadır o?
4.
4.
Devler burada ya.
Evler burada ya.
Şunun boynuzlarına bak. Bu kaç yaşındadır?
O da hemen hemen 4-5'ine gidiyor.
Hemen 4-5.
8 numaralı hayvan.
Kardeşim bana zaman ayırdığın için teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Rica ederim.
Sağ ol, var ol.
Sağ ol abi.
Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone değilseniz abone olup destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videodan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.